iki bin elli yılına kadar bir veri var elimizde. Tam sizin dediğiniz şey aslında. Hani bilim apaçık ortaya koyuyor.
Koyuyor.
İstatistik söylüyor. Diyor ki iki bin elli yılına kadar en az kırk dört milyon, ekrana da verdik. En fazla da iki yüz on altı milyon kişinin iklim göçmeni olma ihtimali var diyor.
Evet.
Yani bu da demek ki bu küresel iklim krizi işte yüz milyonlarca kişiyi yerinden edecek.
Bu arada bu sayıları
Böyle apaçık biliyoruz da tam da sizin dediğiniz gibi o benden sonra ne olursa olsun yaklaşımı. Oysa ki çocuklar, torunlar filan çok uzakta değil ve bizden birileri.
Bakın. İnsan psikolojisinde zaten şey var. Çabuk bir ödülü e, onu bekleyip de işte daha büyük bir ödülü hemen tercih ediyoruz biz.
Tabii.
Yani öyle bir tarafı kolaycıyız yani.
Öyle bir terimi vardı. Türkçe çeviremiyorum şimdi İngilizce olarak ama ya geleceği biz devreden çıkartırız.
Tabii.
Geleceği bugüne alırız ve devreden çıkartırız. E öyle ya, yani trafikte bakın, biliyorsunuz beş yüz metre sonra trafik tıkanacak. E, ve üç şerit var yolda. Ne yapar bizim İstanbul sürücümüz? Orada beş şerit yapar. <laughs> Yani bu, bu tipik insan bu.
Aynen öyle.
<laughs> Yani şu anda o vaziyetteyiz.
İşte ileri yönelik tedbir alma meselesi falan ama işte bakalım biz umut etmeye devam edeceğiz bu durumda.
Bu, bu bir sosyal psikolojik meselesi. Beni aşar yani ben.
Bu arada hocam bu beş on senede bir de bu istatistikleri, projeksiyonları modifiye ediyorlar. Yani değerler sürekli değişiyor.
Tabii tabii. beş altı senede bir.
İyiye gitmiyor.
Evet, hem
Tabii iyiye
İyiye gitmiyor.
e, ülkelerin içerisinde bir takım değişiklikler olacak, yer değişiklikleri, hem de anlaşılan o ki e, ülkelerden ülkelere ve kıtalara.
gitmiyor bunlar.
Ama öte yandan da şimdi şöyle bir şey var, daha bugünün bir e, haberi vardı. E, onu şimdi nereye yazdım bulamadım ama e, iki gün önce Avrupa Birliği bir e, göç yasası üzerinde anlaştı. Ve o mesele birazcık daha sıkılaştırılacak iki bin yirmi altı itibariyle, biraz daha daha böyle kapalı, daha sert.
Hı hı.
Acaba e, insan düşünüyor, acaba bunlara yönelik, iklim göçlerine yönelik de mi bir e, korumacı tavır geliştirmeye şimdiden başladı? Öte yandan hep siz anlat, anlatırsınız, sizin gibi hocalarımız, iklim krizine en çok sebep olan sanayileşmiş ülkelerdir, en çok onlar kullandıkları için.
Doğru.
Ama onlar da e, e, en fazla zararı verip göç, göç de almak
Yatırımı korumaya çalışıyorlar şu an.
Evet, yani.
istemezler.
Uzun zamandan beri sanayileşme, e, sanayileşmeye uzun zaman önce başlamış ülkeler var. Bir taraftan da hızlı bir şekilde Hindistan gibi, Çin gibi hızlı bir şekilde sanayileşen ülkeler var.
Hı hı.
E onlar diyorlar ki ya siz zamanında atmosfere fosil yakıtları yaktınız yaktınız, karbondioksit attınız. E bırak müsaade edin de biraz da biz yapalım diyorlar. Ama işin kötüsü bir tane gezegen var. Bir tane gezegen var. Aynı gemideyiz. Onun farkına varmak
Sınırların anlamının olmadığı günler gelecek e, elbet.
yani.
E, ama işte
Dünyada
Ama işte o ge-
ne çare.
herhalde e, sadece altı yüz altmış yedi kişi rakamda yanılmıyorsam söylemiş olduğunuz şeyin farkında.
gelemiyor.
Yörüngeye çıkmış astronot ve kozmonotlar. Oradan dünyaya baktığınız zaman ne sınır görüyorsunuz, ne etnik farklılık görüyorsunuz, hiçbir şey görmüyorsunuz. Yaşayan bir organizma görüyorsunuz ve onun içerisindeki bütün canlılar organizmanın birer hücresi aslında.
Doğru.
Siz olmadan o, olmadan siz olmuyorsunuz.
Ve ölüyor.
Bunun farkına varıp da bir şeyler evet. yapmak lazım ama uzun vadede bir şey düşünmeye çok fazla meyilli değiliz. Çünkü o zamanı görmeyecekseniz oraya doğru bir yatırım yapmayı tırnak içinde uygun görmüyorsunuz.
Belki de şu Elon Musk'ın uzay rotasyonu iyi fikir olabilir.
Evet.
Herkesi çıkarıp bir gösterip indirmek.
Ee, Zor
Uzay turi-
Keşke olsa.
o iş biraz.
turizmi.
Keşke olsa. En azından görünce bir çarpılırlar ya falan.
Evet.
Ne bileyim, karar vericileri bir gezdirmek lazım dünyada.
E ama ilk
Apor...
Bakın böyle bir yerde yaşıyoruz.
büyük bir ihtimal ilk gidip gelecek olanlar da zaten bu işin sorumluları olacaktır. Yani para onlarda.
Muhtemelen, muhtemelen.
Evet, o hani seçkin elitler dediğimiz yer, yer altında kendilerine sığınaklar hazırlayanların belki yukarıdan bir bakma şansı olur.
Ama şunu da unutmamak lazım. Bakın, e, popülasyon problemi, yani nüfus problemi de çok ciddi bir problem.
Evet.
Çünkü her şeye bir çarpan olarak ekleniyor evet. bu hikaye. Yani bu konu bunu söylediğimiz zaman bir sürü insanlar karşı çıkıyorlar. Nüfus problem, nüfus problem. Ne yaparsanız yapın. Yani yani on kişinin doyurmakla bir kişiyi doyurmak arasında veya üç iki kişiyi doyurmak arasında bir fark var.
Evet.
Ya bizi, yani nüfus bizi daha kırılgan hale getiriyor, orası kesin.
Evet, bu sene de sekiz milyarı fersah fersah aşmış bir topluluk olarak.
Evet, o da bir gerçek.